Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Bayanlar baylar, Yaparsın Aşkıma hoş geldiniz. Bugün birbirinden heyecanlı dört çiftimiz 0 kilometre bir araba için yarışacak. İşte ilk çiftimiz Reyhan Salih Solak. Düğünde bir dans vesile oluyor bu aşka. Salih'in performansı şahane olunca Reyhan teslim oluyor oracıkta aşka. Salih'in arabaları sanki benim kumam dese de bakalım bu arabayı kazanabilecekler mi? Mahmure Hakan Yıldızhan. Hakan çapkın, Hakan'dan olmaz deseler de Mahmure'nin gözlerine perde çoktan inmiş bile. İnat ediyor ve kaçarak evleniyorlar Hakan'la. Çiftimiz mutlu, huzurlu. İnşallah yarışma sonunda arabalı da olacak. Eda Mustafa Doğan. Eda Mustafa'ya şart koştu. Bana araba alacaksın. Mustafa yaparsın aşkıma koştu. Mülakatlarda coştu. Eğer kazanamazsak diyor arabayı, Eda gösterir bana Anya'yı Konya'yı. Necla Özkan Yeşilioğlu. Vegan partisinde et çığırtkanlığı yapan iki etobur gözlerini et bürüyüp soluğu kebapçıda alıyor. Önce 1,5 Adana ile kendine gelen çiftimiz anca tanışıyor. Sonra mangal partileri, yok et şiş, tavuk şiş derken nikah masasında buluyorlar kendilerini. Ve geliyor, geliyor, geliyor. Ekranların fenomeni geliyor. Karşınızda sevdiğimiz, sevdiğiniz, her halini bildiğimiz ekranların bir numarası İlker Ayrık geliyor.
Aman aman aman. Her zaman olduğu gibi küçükleri gözlerinden, büyükleri ellerinden, yaşıtlarımızı yanacıklarından öpüyoruz. Yaparsın aşkıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Üç kişi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkan hoş geldin. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz dükkana. Arkadaşlar 4 oldu. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Beyler hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Var olun. Çok sağ olun. Sizler de bu coşkuya katılmak isterseniz www.fox.com.tr'ye başvurabilirsiniz. Nereye başvuracaklar Reyhan?
www.
What? İngilizce bilmeyenler için hemen çeviri yapmam lazım. Girişte I love you dediler. Yani seni seviyorum İlker. Şimdi thank you dediler. Teşekkür. Ben de onu duymadım. What dedim. Ne anlamında. Gelin bir gün bunun Almancasını yapalım. Tamam mı? Bir sonraki bölümde Almanca yapacağız. Nereye başvuruyorlar Reyhan?
www.fox.com.tr.
Ay vallahi doğru söyledi. Tüyler diken diken. Ben şok. Mahmure nereye başvuruyorlar?
www.fox.com.tr.
Ay bir şey oluyor. Ay bir şey oluyor. Eda nereye başvuruyorlar?
www.foxtv.com.tr.
Oh çok şükür. Oh biri yanlış söyledi, rahatladım. Necla nereye başvuruyorlar?
www.fox.com.tr.